Düzce'de dün merkez üssü Çilimli ilçesi olan beş nokta üç şiddetinde deprem meydana geldi. Yaşanan depremin ardından ilçe merkezinde hayat normale döndü. Daha önce ilçede meydana gelen selde hasar gören ve depremin şiddetiyle de çatlaklar oluşan bir ev tahliye edildi. Evde yaşayan Hasan Kazancı ile üç çocuğu akrabalarının evine yerleşti. Bölgeye gelen ekiplerin yaptığı hasar tespit çalışmalarında başka hasarlı ev olmadığı tespit edildi. Evinde hasar oluşan Hasan Kazancı da depremde evde değildik, daha sonra gelip baktık, depremden dolayı bu hale geldi dedi.
Evde değildik, yan evdeydik. Daha sonra bak geldik baktık. Az bir şey vardı, daha belirgin oldu bu sefer. Ve işte bakalım ne, ver, raporlara bağlı, rapor getir, verecekler. O raporlara göre hareket edeceğiz.
Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz da ilçede tedirginliğin devam ettiğini belirterek şunları söyledi.
Geçmiş tecrübeyle sabittir. E, biliyorsunuz olan depremlerin arkasından en az bir hafta süren artçılar olabiliyor. Bu anlamda da e, bu tedirginlik e, tüm vatandaşlarda muhakkak olacaktır. Bizde de aynı şeyler var. Ha nedir? Neticede herkes ona göre biraz daha temkinli. Düzce'de en az hasar alan e, ilçelerden biriyiz biz doksan dokuz depreminde. Ha neticede bu şu demek değildir. E, tabii ki kurallar ve kaideler çerçevesinde yapılması gereken neyse zaten e, biliyorsunuz e, iki bin dörtten itibaren bu anlamda ciddi anlamda e, e, yapılaşma ile ilgili yapı statikleri olsun, e, bütün her şey e, daha hassas bir şekilde davranılarak düzenlendi ve bu anlamda da bizim ilçemizde de bu konuda e, kesinlikle taviz vermeden aynı şekilde devam etmektedir.